Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan'ın olmazsa olmaz lezzeti muhallebili güllaç tarifi paylaşacağım. Yapımı bir o kadar kolay, yemesi çok keyifli ve hafif. Bu tariften vazgeçemeyeceksiniz. Gelin hep beraber yapılışına bakalım. Öncelikle muhallebimizi yapıyoruz. 1 litre sütün içerisine 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ekledikten sonra ocağa almadan önce güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra karışımımızı yüksek ateşte ocağa alarak kaynamaya bırakıyoruz ve bu esnada ara ara sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Ve muhallebimiz kaynadı, göz göz olduktan sonra bir paket vanilyamızı ekleyerek son bir kez daha karıştırıp ocağımızın altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Muhallebimizin ardından güllaç yapraklarını ıslatmamız için süt şerbetimizi hazırlıyoruz. 8 su bardağı süte 2 su bardağı toz şeker ekleyerek şekerlerin eriyeceği sıcaklığa kadar karıştırarak ısıtıyoruz. Toz şeker eridikten sonra belli bir sıcaklığa ulaştığında sütümüzde ocaktan indirmeden bir paket vanilyamızı ekleyerek karıştırıyoruz ve ocaktan alıyoruz. Ve gelelim tatlımızın hazırlanışına. 10 adet güllaç yaprağım vardı. Onları ortadan ikiye keserek üst üste yığdım. Parlak yüzeyleri üste gelecek şekilde tepsimize, borcamımıza yerleştiriyoruz. Bu şekilde hani büyük bir tepsiye süt şerbetimizin yarısını döktüm. 10 adet yarım güllaç yaprağını da muhallebiyi dökmeden önce borcamımızın dibine ıslayarak yerleştireceğiz. İlk güllaç yapraklarıyla borcamımızın tabanını yerleştirdikten sonra kepçe yardımıyla birkaç kepçe süt şerbetimizden de katıyoruz. 10 adet yarım güllaç yaprağımız bitene kadar işlemi bu şekilde devam ediyoruz. Güllaç yapraklarımızı serdiğimizde uç noktalarında boşluk kalmasın diye dörde bölmüş olduğum güllaç yapraklarını da bu şekilde baş tarafına yerleştiriyorum.
Ve 10. güllaç yaprağımızı da borcamımıza koyduktan sonra kalan sütü de güllaç yapraklarının üzerine gezindiriyoruz. Onlar bekledikçe çekecekler. Ve geldik muhallebili kısma. Muhallebimiz soğumuştu. 2 yemek kaşığı kadar da labne peynir ekleyerek güzelce karıştırıyorum ve pürüzsüzleştiriyorum. Muhallebimizi dökmeden önce ben fındık içi kullandım. Fındığımızı güllaç yapraklarının üzerine gezdiriyorum. Ve daha sonra muhallebimizin tamamını düzgün bir şekilde boşaltıyoruz. Ve kalan içimizi de muhallebimizin üzerine gezdiriyoruz. Siz ceviz ya da çam fıstığı da kullanabilirsiniz. Ceviz kullanacaksanız eğer aynı gün içerisinde tüketmenizi öneririm. Çünkü bekledikçe kararmalara neden olabiliyor. Sütlü tatlılarda en çok ben fındığı yakıştırdığım için fındık tercih ediyorum. Muhallebi ve fındık katmanımızı döktükten sonra ikinci 10 parça güllaçımızın hazırlanmasına geçiyoruz. Güllaç yapraklarını bu şekilde ıslamadan önce tenceremizde kalan süt şerbetimizi yine belli bir müddet ısıttım. Çünkü o işlem boyunca soğumuş oldu. Yine güllaç yapraklarımızı güzel bir şekilde süt şerbetimizle ısladıktan sonra parlak yüzeyleri yukarı gelecek şekilde borcamıza yerleştiriyoruz. Ve tepsimizde kalan sütü de ayrı bir kaba boşaltarak en son kepçe yardımıyla üzerine yavaşça gezdiriyoruz. Arasında muhallebi olduğu için yavaş yavaş üzerine bu şekilde gezdirdim. Geride kalan süt şerbetimizi ise güllaçımızın servisi esnasında üzerine gezindirmek amaçlı bırakıyoruz. 2 saat kadar buzdolabında dinlendirmiş olduğum güllacı çıkarttıktan sonra dilimledim ve daha sonra ise üzerini süslemeye geçtim. Güllaçımızın üzerini süslemek için çam fıstığı ve çilek kullandım. Siz de farklı meyveler ya da kuru yemişlerle süslemesini yapabilirsiniz. Ramazan ayının vazgeçilmez olan tatlısı güllacı bir de muhallebili olarak denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Yapması kolay, yemesi bir o kadar lezzetli ve hafif olan bu tatlıyı kesinlikle yapmanızı öneririm. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.